Oğlum şuna bakar mısın? Herkes sarı seti almış ve bununla oynuyor ya. Kardeşim o set benim. Benim setim ne hakla giyiyorsunuz ya? Buzlu mekana atlayacağım çünkü böyle bir rotada buzlu mekana atlamayan oyuncunun oyunculuğundan şüphe ederim ben be usta. Galara selam, çatışmaya buzlu mekandan kaldığımız yerden tam gaz devam. Gelenler gidenler vardı ama karşı tarafa mı indiler, henüz inmediler mi tam olarak anlamadım demeye kalmadan
Enemy.
paraşütler açılıverdi.
Enemy down.
Gel bakayım sen de buraya. Dostum benim, ben orada silah yok diye aşağı indim, sen de gitmişsin oraya. Dur dur dur.
Enemy down.
Bir saniye dur dur.
Enemy.
Bak. Oğlum. Elin ayağın bir rahat dursun ya.
Enemy down.
Tamam ben şu kitimi basacağım. Öncelikle çok fazla adam var. Burası acayip karışacak. Oo, bu taraftan da adam geliyor. Reis biraz sakin gel. Şu bizonda mermisini değiştireyim de. Gel şimdi buraya.
Enemy.
Lan nasıl? Lan. Bir dakika, arkamdan birisi geliyor.
Enemy down.
Şu duvarın arkasına kadar geçebilirsem. Tamam demeye kalmadan uzaktaki adam bunların sonuncusunu vurmuş olsa ki bu da öldü abi Dragon. Bu iyiliğini unutmayacağım kardeşim. Bu iyiliğinin karşılığını senin acına son vererek karşılık vereceğim. Oha Thompson, vallahi Thompson da. Uzi'yi bırakalım arkadaşlar. Gerçekten Uzi bende aşırı şekilde comeback oluyor. Böyle bir durumda ölmek istemem. Güzel başladık. Güzel başladıysak da inşallah güzel devam ettirebiliriz abi. Kral. Abi sabahtan beri bir oraya çıkmışsın. Ne inmek biliyorsun ne gelmek biliyorsun. Şöyle bir şey yapacağım. Belki üstüme atlar. Yo, o araya girdi, tamam. Abi. Gel buraya. Bak sen şu kerateye ya.
Enemy. Enemy down.
Ya oğlum. Ya bunlar biliyor tabii. Tava diğer silahlardan daha fazla vuruyor. Light'te özellikle zaten bu farkı biliyorsunuz. Tava silahlardan bin kat daha iyi. Bak yakın temas alamayacak. Silahla deniyor ya. Bay Doğan'ı yanlış yapılmaz lan. Şimdi orada hemen alacağım. Yumruğunu yer lobiye dönersin kardeşim benim. Kanka bana bir uzatılmış versene. Tamam neyse. Onu söyleyeyim. Adam da dizmiş seti ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Buzlu mekan bu kadardı. Devam. Neyse pusu yemişim anasını. Gemiye biner binmez beni indiriyorlar ya. Bu arada arkadaşlar ikinci kanalımıza birikimden sonra farklı oyun videoları gelecek. Heyayla ayla. <laughs> Abone değilseniz açıklama yorumlar kısmında link var. Gelip de kanalımıza abone olursanız beni mutlu edersiniz. Seviyorum sizi. Adamsınız.
Oo, şansıma da bana drop attı, biliyorsunuz mu? Dedi ki Bay Doğan dedi, al kardeşim sana ödül. Buzlu yeri temizleyen adama güzel bir drop yollamışsın. İnşallah bir A V M falan verirsin de alırız onu ya. Ne vereceksin? M K. Yok abi, M dört sprey atasım var. Bugün gerçekten M K'yı alırdım ama. Oo. Kaç kişisiniz? Oo, iki kişiler, gelin bakayım. Güzel bir dansla bence biz bunu şenlendiririz. Ne diyorsunuz? Lan oğlum bir rahat durun. Hadi. Ya nasıl? Nasıl atamadım abi? Çok kötü oldu bu, hele bir de M K'yı aldıysa var ya. Biz nane yedik arkadaşlar. Ya buraya. Ya oğlum neyin duvarını? Ya ulan var ya. Şu pompalıdaki nişan yardımı olmasa adam vuramayacaksınız. Gerçekten de öyle valla. Ah şu pompalı kullananlar yok mu? Gerçekten beni deli ediyorlar abi. Nişan yardımı olmasa onlarda. Yemin ediyorum ellerine bile almazlar ama işte görüyorsunuz, gel bakayım. Reis sen silah buldun. Sen git bak silahını bulsun bak, ama sen gelmiş bana yumruk denersen sana acır mıyım ya? Gel gel, o diğeri buradan bir silah aldı. Tamam, burada biri var. Bizon almış. Kral onu nereden buldun acaba? Bana onun mermilerini verir misin? Uzun fazla mermi yok da ayıptır söylemesi. Tamam, sola bir tanesi kaçtı. Sıkıntı yapmayacağım. Şöyle rahat rahat lootumu yapacağım. Ondan sonra gidip bu arkadaşı da bir selam çakarız. Bizon yerine bir silah bulmam gerekiyor. Gerçekten demeye kalmadan diyorsun ki Bay Doğan al sen şu Thompson'ı. Uzatılmışa takalım abi. elli mermilik Thompson'ımızla ben bu Turtle'ın içinden geçerim kardeş. Bir de şu Uzi'ye uzatılmış falan bulsaydık çok güzel olurdu. Bir bomba göndereceğim şöyle. Altta da biri var. Al kral. Patlarsın. Nasıl patlamadın ki sen ona? Ya adam altta değil miydi oğlum? Sarı bir şey hareket etti orada. Gel buraya. Niye öyle fanteziler deniyorsun kardeşim benim? Karda o uzatılmış mükemmel oldu. Gerçekten mükemmel oldu. Şimdi Uzi'mde yirmi beş mermi yaptım ya. İki tane yakın temas silahımla yakın temasla şu an alabilene aşk olsun diyeceğim ama tabii ki sizin o hemen gelecek yorumlarınızı hissettim arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Bay Doğan abi Kar doksan sekizi niye almıyorsun? Niye almayalım? Gel. Gel buraya gel. Dur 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 dur. Şuna bir küçük sürpriz yapacağım. Kral ben geldim. Ses kasmıyor musun sen ya? Bot mu acaba? Gerçek adam mı?
Bot herhalde ya, gel. Botmuş. Tınk.
Enemy. Enemy down.
<laughs> Güzel oldu ama hala Turtle'da adamlar var. Oraya rush atarken M dörtte bir arkadaş bana sıkıyordu. Hayatın hatasını yaptın kardeşim. Böyle hatalar affedilemez hatalar, anlatabiliyor muyum? Aha S on iki var. Allah kahretmesin ya. Oğlum S on ikiyi nereden bulmuş olabilirsin ki ya? Şaka mıdır bu? Aha. bir, iki, üç. Ananı satayım, o ne öyle? S on ikili. Lan.
Enemy.
Ya. Siz var ya.
Enemy down.
Tamam tamam, S on iki ile baydım.
Enemy.
Şu an hiç sıkıntı yapamam. Kitimi basacağım abi. Rahat rahat kitimi basarım. Sonra döner size basarım kardeşim. Ben de bu işler böyle. S on ikiniz olmadığı sürece işiniz birazcık sıkıntı. Seni şöyle bir... Niye oraya kaçtı bir tanesi? Bir çatıda, tamam. Lan.
Enemy.
Ne yapıyorsun aslan parçası sen öyle?
Enemy down.
Gel sen de. Ama buraya gelmen gerekiyordu.
Enemy.
Aynen öyle aslan parçası.
Enemy down.
Çok güzel oldu be. Turtle'dan şu an sekiz kill almayı başardık. Mükemmel şekilde devam ediyoruz abi. yirmi bir kişi kalmış oğlum. Ne ara maç bitti ya. <laughs> Biz burada iki ekip vurduk herhalde. Şu arkadaşın ultuna bir bakayım. Belki bir scope falan verir bana. Kötü oldu bu. Bir tane scope olaydı. Gerçekten tadından yenmezdi ama üç x'te idare edeceğiz bakalım ya. Beni görmeden kayarsam. Oğlum Turtle bitti diye tam gidiyorum. Sonra bunlar çıka geliyor be kardeş. Gel.
Enemy.
Lan.
Enemy down.
Oha! Adam döndü. Nasıl hasar verdi öyle? Yuh lan. Gerçekten helal olsun adamı, dünyanın mermisini attım arkasındaki. Sonra vurdum anca öyle öldü. O da gelsin bana. İki mermiyle ananı satayım, bu ne? Oğlum nasıl hasar veriyorsunuz siz lan öyle? Sadece yelek vuruyorlar, headshot da atmıyorlar ya. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum.
Enemy. Enemy down.
Kardeşim. Harita bilgisi işte bu yüzden önemli. Abi siz nasıl hasar veriyorsunuz ya öyle? Gerçekten ben anlamadım anasını satayım. Bir anda öyle bir vurmaya başladılar ki <laughs> az kalsın lobiye biz gidiyorduk. Ama oyun kastı, oyun çöktü hatta anasını.
Enemy.
Böyle şey mi var lan? Seni ve seni de şöyle indireyim de beni bu uğraştırmayın ya.
Enemy down.
Tamam, çok güzel oldu abi. Turtle'dan şu an on iki kill'le çıkmayı başardık. Yani bence güzel arkadaşlar ya. Turtle'la başlayan oyunu resmen Turtle'la bitireceğiz ha. Öyle bir şey olsa ne güzel olur da. Alanda buraya atmıyor ki be dayı.
Hadi bak ben buradayım. Bana doğru gelin siz de. Tamam. Buradan mavinin çatısını görürüm diye düşünüyorum abi. Direkt çatıya doğru şöyle oynasam. Onlara buradan kara doksan sekizim ile çatır çatır indiririm ben kardeş. Turtle bitti diyorum ama o ne lan? Her defasında beni bu dediğime pişman ettiriyorsunuz ya.
Enemy down.
Oyna. Oyna kardeş, bir kişi kaldı abi. Bunları da vurursam Turtle'dan on dört kill'e çıkmayı başaracağım. Bir bin I Q deneyeceğim öncelikle. Şimdi fazla risk atmayayım abi. Ne olur ne olmaz. Şimdi bunlar S on iki ile falan beklerler. Uzaktaki adam da sekmeme kokuları alabilirim ben her an. Oyunu artık risk atmak istemiyorum arkadaşlar. Yani o kadar çok öldüm ki onlara kimseye güvenimiz kalmamıştır. Şöyle seni bir daha. S on ik'sim vardı onun. S on ik'sim vardı onun, ben mi yanlış gördüm?
Enemy.
Bak sen şuna, bak sen şuna, S on iki almış da. Bu sefer, bu sefer olmaz kardeşim benim ya.
Enemy. Enemy down.
Oh ver şunu abi, mükemmel oldu. Şimdi ben M yirmi dört'üm ile kalan üç adamı indirmedim mi? Bir tanesi garanti gerçek adamla bir tanesi şu an garanti bot olduğunu anlamış durumdayım. O botu da buradan indireydim çok güzel olur da. Gra- Nasıl lan? Nasıl yani? <laughs> Abi işimi riske atmak istemiyorum. Bu taraftan bir tane adam gelecek.
Enemy down.
Sonuçta oradan buraya doğru sıkıyordu arkadaş. Ama bak oğlum iki tane M yirmi dört yedi, nasıl ölmüyorsun ya? Drop atmış. O ne lan? Gördüm bu arada. Lan bot oğlum bu.
Enemy down.
Allah Allah. Oğlum nereye gitti lan bu bir adam? Kardeşim bak açıktan geziyorum. Gözünü seveyim. Sıkı sıkacaksan sıkmayacaksan da keyfine bak. Artık seninle uğraşacak vaktim yok ya. Allah Allah. Adam bak. Ananı satayım, o ne? Tam diyecektim ki.
Enemy.
<laughs> Allah var ya. R P G almış karşıya geçmiş ya. Ya siz nasıl oyuncularsınız? Gerçekten anlam veremiyorum. Ananı satayım. Kan çıkıyor.
Enemy.
Vallahi kan çıkıyor. Adam R P G ile geliyor oğlum. R P G ile gelme. Abi Allah için R P G ver. R Bittik abi biz. Gerçekten sanırım şu an nane yemiş. Kan çıkıyor. Vallahi kan çıkıyor ya biz.
Enemy.
Oğlum ya buradan maçı satarsan var ya oyun. Seni yer bitiririm kardeşim, bak o derece konuşuyorum.
Kral.
Enemy.
Vallahi maçı satamayacağım. Kimse bu sıra bakmasın.
Enemy down.
Arkadaşlar bence mükemmel maçtı. Güzel maçlar oynadık. Umarım sizin hoşunuza gitmiştir. on sekiz kill ile bu maçı kazanmayı başardık. Büyük ihtimal. Rank atladım mı lan? Çok güzel atlamışım. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın ve bye bye.